Benim için bu akşam sizlerle birlikte olmak gerçekten büyük bir onur ve bu yılın golü ödülünü vermekten büyük memnuniyet duyuyorum.
Entregar este premio, el mejor gol del campeonato, el mejor gol del año. Muchas gracias.
Çok teşekkür ederim.
El ganador es Miroslav Stoch.
Evet, kazanan Miroslav Stoch.
Good evening.
İyi akşamlar.
Uh, I would like to thanks to everybody who voted for me.
Bana oy veren herkese teşekkürlerimi sunmak isterim.
Uh, it's a big pleasure for me to stand here, also for my family, for my friends, uh, for my country, of course, and of course for my club.
Bu akşam burada olmak benim için çok büyük ve çok önemli bir akşam. Ailem de burada. Tabii ki ülkeme ve takımım Fenerbahçe'ye bir kez daha teşekkürlerimi sunarım.
Thanks again. Thank you.
Congratulations, Miroslav, and gracias, Carlos.
Tebrikler.
Now.